Kayıt.
Adam çözdü ya.
Ver ver ver.
Atlamıyorum şu an.
Hadi hadi.
Evet şimdi sayın seyirciler ben...
Uğur atlayacak oğlum, tikiye ver şunu ya.
Ya ver ya Uğur.
Aga beyaz ya.
Ya.
Tamam devam et.
Ben... Baştan kayıt iptal baştan.
Hayır hayır baştan alamayız oğlum bak.
Hadi, tamam hayır hayır.
Tamam. Ben, Yunus, Gökhan, Onur atlayacaksın mı?
Yok kanka.
Neyse. Üçümüz action yapacağız. Ağacı çek gel ağacı çek.
Ayakkabıları al.
A ya ağaçtan hoşuna çalı.
Şimdi üstünü çek.
Çalı.
Bunun üstüne atladığınızda sayın seyirciler düşmüyorsunuz. Bakın. Bakmayın düşüyorsunuz. <laughs> Evet, şimdi aslında düşmemiz gerekiyordu. Gündüz bu sefer gündüz çekeceğiz. Hadi gel. Uzaklaş.
Ağaç aynı ağaç. Atın. Orada onu şey yapıyorum ya.
Buraları çek. Bunları çek.
Ben sağ. Gökhan.
Aga nokta. Nokta.
Gökhan orası bomboş kanka, altına bak. Altına bak. Şuna bak. Aynen. Anasını sikeyim burası da boş.
Aga bu
Neyse. Dur dur.
Ama var ya bak böyle oldu.
Kanka.
geriden çek geriden.
Sen çek bizi ya, uçacağız şimdi şuraya uçacağız. Sağ senin, sol senin. Kanka biraz şuraya gel.
Bir, iki,
Yunus!
Aga.
<laughs>
Aga.
Kanka! Kanka! Kanka şu an mükemmel, harikayız.
Lan Yunus çıktı.
Vallahi ha,
Oğlum pantolonun anası sikildi. Allah çarpsın.
ama kendimi
Allah çarpsın çıkamıyorum.
Çıkamıyorum.
kendimi kendimi şu an hamakta gibi hissediyorum.
Çıkamıyor Yunus.
Yardım edin be. Sakın biz kendimiz kalkarız.
Lan elime diken battı. Yunus.
Aga çıkamıyorum.
Yunus kaldı. Yunus pantolonun anası sikildi.
Çek oğlum Furkan. Furkan. Benim pantolon yarrağı yedi.
Evet. Şu an bir dakika.
İşte buradan Mertcan'a sesleniyorum. Action ruhu budur.
Şu an tarih otuz bir Mart. Yarın Y G S sınavımız var. Evet. Action.
Anası sikildi oğlum, şuraya bak ya.
Aga boğazıma girdi bir şey ya.
Asılı kaldım. <laughs>
Aga ben direkt düştüm lan içeri.
Allah kaldım. Tamam kapat kapat.
Ben direkt içeri düştüm.
Aga durdurmayı kim yapıyor?
Herkes oğlum onları da çek.
Tiki orospu çocuğu. Anan orospu.
Annem beni sevecek büyük ihtimalle bu halimi görünce. Çok sevecek beni.
Yarra yedin.